İstanbul'un kalbinde, tarihi bir semtte, bir çiçekçi dükkanı vardı. Dükkanın sahibi, genç ve güzel bir kadındı. Adı Leyla'ydı. Leyla, çiçeklere olan sevgisiyle tanınırdı. Her sabah erkenden kalkar, çiçeklerini taze suyla sulardı. Sonra da tezgahını açar, müşterilerine gülümserdi. Leyla, hayatından memnundu. Ama bir şey eksikti. O da aşktı. Leyla, hiç evlenmemişti. Çünkü hayatının aşkını bulamamıştı. Birçok erkek ona ilgi göstermiş ama hiçbiri onun kalbini çalmayı başaramamıştı. Leyla, aşkın kaderle yazıldığına inanırdı ve kaderinin ne zaman çıkacağını merak ederdi. Bir gün, dükkanına gelen bir müşteri, onun hayatını değiştirdi. O müşteri, yakışıklı ve zengin bir iş adamıydı. Adı Emre'ydi. Emre, Leyla'nın dükkanına, annesine doğum günü hediyesi olarak bir buket çiçek almak için gelmişti. Leyla, onu görür görmez etkilendi. Emre de Leyla'nın güzelliğine ve zarafetine hayran kaldı. İkisi arasında bir elektriklenme oldu. Emre, Leyla'ya adını ve telefon numarasını verdi. Leyla da ona bir kartvizit verdi. Ve böylece, bir aşk hikayesi başladı. Emre, Leyla'yı aradı. Leyla da onu kırmadı. İkisi bir kafede buluştular. Sohbet ettikçe, birbirlerine daha çok yakınlaştılar. Leyla, Emre'nin nazik, zeki ve komik olduğunu fark etti. Emre de Leyla'nın samimi, sevecen ve tutkulu olduğunu gördü. İkisi de birbirlerine aşık oldular ve birlikte olmaya karar verdiler. Leyla ve Emre, mutlu bir ilişki yaşadılar. Her gün birlikte vakit geçirir, birlikte gezilere çıkar, birlikte sinemaya, tiyatroya, konserlere giderlerdi. Leyla, Emre'nin ona aldığı pahalı hediyelerden çok, onun ilgisine ve sevgisine değer verirdi. Emre de Leyla'nın ona verdiği sıcaklıktan ve sadakatten çok memnundu. İkisi de birbirlerinin hayatına renk katıyorlardı. Ama her güzel şeyin bir sonu vardı. Leyla ve Emre'nin aşkı da bir engelle karşılaştı. O engel, Emre'nin ailesiydi. Emre'nin ailesi, Leyla'yı istemiyorlardı. Çünkü Leyla, onların gözünde, Emre'ye yakışmıyordu. Leyla, sade bir çiçekçiydi. Emre ise, zengin ve saygın bir aileydi. Emre'nin ailesi, onun, kendi seviyelerinde biriyle evlenmesini istiyorlardı. Ve Emre'ye baskı yapmaya başladılar. Emre, Leyla'yı çok seviyordu. Ama ailesine de karşı gelemiyordu. Çünkü onlar, onun her şeyiydi. Onun eğitimini, işini, hayatını onlar sağlamışlardı. Onlara borçluydu ve onları üzmek istemiyordu. Ama Leyla'yı da bırakmak istemiyordu. Çünkü o, onun hayatının anlamıydı. Onunla olmadan yaşayamazdı. Ve böylece, Emre, büyük bir ikilemde kaldı.
Leyla da Emre'nin durumunu anlıyordu. Ama onun ailesinin kendisine yaptığı haksızlığa da dayanamıyordu. Onlar, onu tanımadan, sadece mesleğine ve gelirine bakarak yargılıyorlardı. Oysa o, Emre'yi gerçekten seviyor, onun için her şeyi yapmaya hazır oluyordu. Ama Emre'nin ailesi, onun bu sevgisini görmüyor, onu hor görüyorlardı. Ve Leyla, bu durumda çok acı çekiyordu. Leyla ve Emre, bir süre daha birlikte olmaya devam ettiler. Ama aralarındaki sorunlar da büyüdü. Emre'nin ailesi, onlara karşı daha da sertleşti. Leyla'yı aşağılamak, küçük düşürmek, tehdit etmek için her yolu denediler. Leyla, bu baskılara dayanamadı ve Emre'ye, onu çok sevdiğini ama artık böyle devam edemeyeceklerini söyledi. Emre, Leyla'yı ikna etmeye çalıştı. Ama Leyla, kararlıydı ve Emre'ye, onu unutmasını, ailesinin istediği gibi biriyle evlenmesini, mutlu olmasını diledi. Ve ona veda etti. Leyla, Emre'den ayrıldıktan sonra, çok üzüldü. Ama hayata tutunmaya çalıştı. Çiçekçi dükkanını kapatıp, başka bir semte taşındı. Yeni bir iş, yeni bir hayat kurdu. Ama Emre'yi hiç unutmadı. Onun yüzünü, sesini, kokusunu, dokunuşunu hep hatırladı. Ve onu hep özledi. Emre de Leyla'dan ayrıldıktan sonra, çok pişman oldu. Ama onu geri getiremedi. Ailesinin isteğine uyup, onların seçtiği bir kızla evlendi. Ama onu hiç sevmedi. Onun yanında, hep Leyla'yı aradı. Onun gülüşünü, bakışını, sözünü, sevgisini hep özledi. Ve onu hep sevdi. Yıllar geçti. Leyla ve Emre, bir daha hiç karşılaşmadılar. Ama birbirlerini hiç unutmadılar. Ve bir gün, ikisi de aynı anda, aynı hastanede, aynı hastalıktan öldüler. Ve birbirlerine kavuşamadan, bu dünyadan göçtüler. Ama onların aşkı, ölümsüz oldu. Onların hikayesi, İstanbul'un sokaklarında, çiçeklerinde, kuşlarında, denizinde yaşadı. Ve onlara hayat dersi verdi. Aşkın, kaderin, fedakarlığın, pişmanlığın, özlemin, sevginin dersini. Kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti.